Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu sefer de yine sosyal medyada, internette, YouTube gibi platformlarda yine bir ürüne dair herhangi bir açıklama, herhangi bir video bulamamam sonrası Philips marka bir kulaklığımız. Hemen markasından bahsedeyim. TAT1215BK 10 modeli nedir? Nasıl çalışır? Bunu araştırdım ve bu düşüncemi de şu ana kadarki oluşan bilgi birikimimi sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle şöyle kutu içeriğinden bahsediyor olursak, iki tane yedek kulaklık için. Bu kulağınızın ayarına göre, artık zevkinize göre organize edebileceğiniz bir şey. Ardından kullanma kılavuzu, yalnız kılavuzundan fazla bir şey beklemeyin. İçerisinde servise dair, nerede ne var onlara dair bilgiler. Şimdi asıl konuya gelelim. Bunu niye tercih ettim? Şimdi yıllardır kullandığım bir Samsung kulaklığım var. HM1500. Hala kullanırım. Hatta bir tanesi artık miadını tamamladı. Bir daha aldım. Mükemmel bir şey. Yalnız bu yeni trendle birlikte bir de bu kulaklığı deneyeyim dedim. Şimdi kullanımı çok basit. Hemen buradan keşke Type-C olsaymış daha iyi olurmuş diyebileceğimiz bir alan. İş görürüm ama ekstradan tabii bir kablo taşımanız gerekiyor. Şu an kullandığım telefon mesela Samsung Z Flip 3. Onda Type-C çıkışı var. Yani notebook'umdaki şarj aletiyle bile telefonumu şarj edebiliyorum. Böylelikle bir kablo yoğunluğu olmuyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapmamışlar. Nasıl kullanılır, ne yapılır, ne eder? Onları sizler için bir inceledik. Şimdi şarjımızı yaptık. %100'e ulaştığında şu ışığı, beyaz ışığı siz de fark ediyorsunuz. Örnek veriyorum. Kulaklığın tekini kullandınız. Ben genelde bir tanesini kullanırım. Diyelim ki burada bir %5'lik şarj kaybına neden oldu. Taktıktan sonra burada ışık yanıyor arkadaşlar. Niye? İşte buradaki bataryadan kulaklığı besliyor. Ve işini bitirdiği zaman da bu ışık sönüyor arkadaşlar.
Örnek nasıl kullanılır, ne yapılır? Burada ses seviyesini de birlikte size test edeceğiz. Hem müzik dinleme hem ses performansı tatmin ediyor mu? Ayrıca da işte çağrı geldiğinde nasıl karşılıyoruz? Çeşitli teknik bilgilerle sizlerle birlikte olacağım. Şimdi dahili mikrofonu var bunun. 10 metreye kadar da Bluetooth'u destekliyor kapsama alanı. İşte aramayı tutabiliyorsunuz. İki arama arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Çağrıyı cevaplayıp bitirebiliyorsunuz. Mikrofonun sesini kapatabiliyorsunuz. Veya işte çağrıda konuştuktan sonra çağrıyı reddedebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Ben siyah rengini tercih ettim. Daha şık duruyor. İçerisindeki pil lityum iyon. İşte bekleme süresi 50 saat. Bununla siz ortalama 3 saatlik bir fabrikasyon konuşma süresi verilmiş. Müziği de tabii işte o da arada bir çürüm var. 6 ile 12 saat arası müziği çalabiliyorsunuz. İşte daha detaylı işte örnek veriyorum uzunluktur, genişliktir, yüksekliktir. Onlarla girip sizi boğmak istemiyorum ama ortalama bizi en çok dikkat eden detaylardan bir tanesi işte bu kot cebine daha girebiliyor ama bence bunu kot cebinde taşımayın arkadaşlar. O ceplik var ya, bozuk para koyduğunuz alan. Brüt ağırlığı ortalama 1.95 demiş. Net ağırlık 954 demiş. İşte yükseklik, genişlik neyse onlar çok bizi ilgilendiren detaylar değil. Ama ben bunu cepte taşır mıyım? Çok emin değilim. Yani ekstradan bir çantam vardır, oraya koyarım, bilmiyorum. Burada en önemli detaylardan bir tanesi işte nasıl müziği karşılıyoruz, ne yapmamız lazım. Örnek şu ekstra detaylardan bir kurtulalım. Örnek bu kulaklığınız kulağınıza diyelim. Taktınız kulağınıza arkadaşlar. Müzik dinlemek istiyorsunuz. Açtınız herhangi bir müzik. Bu kulaklığı taktıktan sonra belki mikrofona yansımış olabilir. İlk çıkardığınızda power on diyor. Güç aktif diyor. Daha sonra kulaklıkta connecting diye, yani bağlandı diye bir ibare diyorsunuz Türkçe hali. Yani bu artık telefonunuzla kulaklığınızın eşleştiğini ve sağlıklı bir iletişim kurabileceğiniz anlamını taşıyor. Connecting dedi, taktınız, hazır her şey. İster bir ister iki kulaklık hiç fark etmez. Müzik dinliyorsunuz diyelim.
Geçiş yapmak istiyorsunuz. Bu Samsung'un üzerinde bulunan, pardon çok özür dilerim, Philips'in üzerinde bulunan, mesela ayrıca şurada bir detayı da bahsedeyim. Diyelim ki diğer kulaklığı da kutusundan çıkardıktan sonra takmış olduğunuz kulaklıkta da bu kulaklığın aktif olduğuna dair bir bip sesi de alıyorsunuz. Bakın üzerinde de şu an mavi ışık yanıp yanıp sönüyor. Şimdi bunu göstermek amaçlı bir elimde bulunsun. 2 saniye uzun bastığınız zaman direkt ikinci bir müziğe geçiş sağlıyorsunuz. İşte left, right fark etmiyor hangi kulaklık olursa olsun. Mesela right'taki yani sağ taraftakine 2 saniye uzun bastığınız zaman ilerideki müziği, left'teki yani sol taraftaki bu elimde bulunan kulaklığa 2 saniye bastığınız zaman gerideki müziği, hatta şöyle bir mantık var. Aynı müziği bir başa alıyor. Diyelim ki işte 5 dakikalık bir MP3 dinliyorsunuz. 3. dakikasında 2 saniye uzun bastığınız zaman o MP3 başa dönüyor. Tekrardan bir 2 saniye bastınız diyelim. Ondan önceki müzik diye ilerliyor. Ayrıca işte mesela burada Bixby var. Apple'da da Siri. Buna 2 saniye bastığınız zaman left'ler değişmiyor. Eğer aktifse. Mesela burada Bixby açıyor. Orada Apple'daki Siri'yi açıyor. Gelelim telefon konusuna. Diyelim ki çağrı geldi. Çalıyor. Otomatik olarak zaten müzik burada duruyor. Tüm kulaklıklarda, yani benim kullandığım birçok kulaklıkta mantık o. Ve size kulaklıktan da uyarıyor. Diyelim ki işte spor yapıyorsunuz. Diyelim ki motosiklet kullanıyorsunuz. Diyelim ki bisiklettesiniz vesaire. Jogging yapıyorsunuz. Uyarıyor. Ardından left ya da right, yani sağ veya sol hiç fark etmiyor. Bir kere bastığınız zaman çağrıyı aktif hale getiriyorsunuz. Diyelim ki görüşmenizi yaptınız, tamamladınız, bitirdiniz. Bir saniye bastıktan sonra gayet basit. Çağrı sonlanmış oluyor. Kulaklık kulakta nasıl duruyor? Kullanımı nasıl? O detaylardan da size bahsedeyim. Çünkü önemli detaylar. Mesela ben bu kulaklığı tercih etmemin önemli nedeni var. Ben de bu HM1500 dışında ayrıca işte AirPods tarzı kulaklıklar da var. Ama mesela onu kullanırken bir koşmada veya örnek veriyorum işte hareketli bir ortamda düşürme riskim var. Mesela bunda onu yaşamadım. Örnek bunu kulağınıza taktıktan sonra şöyle duruşu, yani şu an kulağımdaki duruşu şu şekilde durması gerekiyor arkadaşlar. Yani Philips yazısı okunaklı bir şekilde <laughs> kulağınıza durması gerekiyor. Bunu taktıktan sonra şöyle anlatayım. Diyelim ki aldınız, taktınız. Şöyle hatta taktıktan sonraki halini de size göstereyim. Şu modda durması gerekiyor.
Yani kulakta bir sağ hareket ettiğiniz zaman gayet sağlıklı bir şekilde kulağınızda duruyor. Onun dışında bahsedebileceğim bir husus, özellikle bunu tercih etmem nedeni, mesela ben örnek motosiklet kullanıyorum aktif bir şekilde. Burada kaska taktığınız zaman o kasktaki alan malum, herhangi bir kaza anında sıkıntı yaşamamanız adına sıkı olması gerekiyor. Mesela bakın kulaklığı çıkardım. İçerisine soldakini yerleştirdim. Orada bir güç kaybı yaşadığı için yani fark etme direkt otomatik olarak onu beslediğinin işareti. İşlem bittiğinde buradaki de sönüyor. Aynı konuya gelelim. Kaskı taktınız. Taktığınızda bu kulağınızda olduğundan dolayı size bir rahatsızlık vermiyor. Diyelim ki işte yolda ilerliyorsunuz. Konuşmanızı, müzik dinlemeniz açısından mükemmel. Yani bunun örnek işte motosiklette kullanırken gayet rahatlıkla hizmet vereceğini düşünüyorum. O detay beni özellikle ilgilendirdi ve tercih etmemdeki hususlardan da bir tanesi. Çok elzem mi? Ama işte şu an performansını, şarj süresini kontrol ettiğim zaman tercih ettiğim kulaklıklardan bir tanesi. Durum bu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani umarım birilerine faydalı olmuşuzdur. Teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.